Selam arkadaşlar. Bugün Rivene karşı oynuyoruz yeni bir video ile. Ee, yanımda beş pire girdik ama isimleri bilmiyorum. Musti sen söylersin kanka isimleri.
E, e, söyleyeyim. Kahraman ismi Berke. A D C oynayan Yakup. Mid'deki Uğur.
Mid'deki de var aynen. Şimdi Riven matchup'ı şu şekilde. Yaklaştıktan sonra direkt Q düz vuruş, Q düz vuruş, Q düz vuruş ve direkt tek atabiliyor. O yüzden e, dikkatli oynayacağız. Yine oyunumuz üç levelle başlayacak. E, Riven'e karşı E'yi zaten garanti tutturabilirsiniz. Adam mutlaka E'si ile sizin E'nizi dodge'lamaya çalışacak.
Gel. Gel gel.
Dikkatli ve safe oynayacağız.
Bu ne biçim oyun oğlum? Karşı orman da benim.
Keşke W alsaydım ben ya.
üç levelden sonra Riven'in zaten e, bu matchup'ı kazanma imkanı olmuyor genelde. Full combo çıkartacak. E, full combo'dan sonra ne kadar hasar vurabilirse bunu yapacak.
Oğlum ben Zek oynarken çok kafam kıyak oluyor yalnız ya.
Yumi'nin manası kalmadı.
Aslında adam ittirse keseriz aslında.
W'sunu harcadı. Manası yok Yumi'nin.
Hadi hadi oğlum. Hadi e hadi. Ana. O ya pili yat oğlum aşağı.
Yine zevksiz bir lane olmuş.
Uf, oraya bir dive atılır ya. Aa, atılır.
Böyle sakin oynadıktan sonra zaten e, Riven daha çok afallıyor. Bütün Riven oyuncuları genelde bu şekilde.
E oraya yetişmiyor. Kule altı yapar mıyız lan Serdar?
Yeah.
Ama yapamayız ki.
Teleportunu aldık. Şimdi bizim full canımız var. Biraz daha darladıktan sonra belki kestikten
Şifaları yok.
Evet var ya bu ne?
sonra yine base atarsak çok daha iyi olacak.
Skill'leri yok.
Attı şifalar. Ersin burası nasıl bir
Manası yok Yumi'nin. Manası yok. Görmüyor musun Yumi'yi?
Ananı sikeyim. Ne öldü lan o?
Mana yok, E'ye mana yok.
Riven genelde üçüncü Q'ya düşerken e, E'nizi kesinlikle tutturma imkanı bırakıyor size.
Bir kan dökülüyor yani.
Bu açıyı kullanırsanız zaten direktmen Riven'ı yok edebiliyorsunuz.
Jungle yok olmuş mu? Red'i almış, şey almış. Red almış.
Mustafa beni görsene diyeceğim de. Red'e geliyor Mustafa.
Hop vergi.
Oynar mısın bu adama?
Tamam, canımız azaldı. Jungle gelmesi ihtimaline karşı geri döndük.
Reportlayacağım seni ya. Minyonlarımı çalıyorsun.
Vergi.
Evet bence.
Uğur.
Riven daha yeni level beş oldu.
Bu adam buraya girecek.
Gel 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 gel.
Çık çık buradan kesemeyiz mi?
Aha.
Ya ama ne yapıyorsun?
Ya keserdik ya.
Ee, güzel.
Helal lan.
Bitiyor. Oradan flash attım.
One minute, one minute.
Kardeşim Z Uğur, Uğur bugün bugün Zek aldım.
Ya bana ne vuruyor?
<laughs>
Uğur bugün dört el üst üste Zek oynadım. dört maçı da kazandım. Hiç ölmeden bitirdim dört maçı da. Zek var ya çok kanser çal lan. Valla yani bak siperleri tutturursan Zek çok kanser.
Doğru öyle zaten.
Öyle E Q güzel tutturursan.
Pasifini de kullanırsa ölümsüz oluyor.
Aynen. Adamlar kule, kule altı beni kesmeye çalışıyorlar. Pası ikide iki attım ha. Abi yenilmez Zek yaptım. Yenilmez çok güçlü oluyorum. Hem can çalıyorum.
Bu arada Elo soruyorsanız Elo genelde Elmas Master civarı oluyor.
Ne?
Ee, ara sıra da platlar gelebiliyor.
Sen kimle konuşuyorsun ben anlamadım.
Bu arada
Gel bana ver. Ver.
Ben de konuşuyorum.
Oo kalkan verdi.
bunlar kavga etmişler.
Kalkan var mıydı acaba?
Kendin de bastın değil mi? <laughs> Minyonları tutsana.
Yok hayır ben, ben sana basmıştım.
Minyonları tut da geliyorum.
Sinirlendim.
Minyonları kule altına sokmamaya çalış.
Oğlum iki K param var la benim. Oğlum şey, ooo bunlar kule değil mi?
Ben sana basmadım.
Minyonları kule altına sokmamaya çalış.
Abo. Oğlum keşke Rammus alsaydım. Niye kimse söylemiyor la? Anlamız neyse ya. Lan deseydim. Bir Rammus var ya bu maça çok iyi giderdi ya.
Kuleye
Full A D'ler. Neyse kardeşim bunlar da kazandı. Bunlar ejder, bunlar sürü versinler la. Bu maç çok zevkli gibi.
Kanka Riven öldü.
Bot lane'e gelsek oynar arkadaşlar.
Oynarız.
Ama çok vuruyor bu böyle ne ya?
Bunu ben versin. Yumi de kim olur?
Serdar'ın yüzünden şurada adama iki ve iki vermedim.
Ben var ya Yumirexa, Yumirex'a
Ben
Hep benim suçum zaten.
yapacaktım.
Hep benim suçum zaten. Rengar'ın Rengar'ın flash'ı yok.
Serdar, Uğur, Uğur, Uğur üzerime atla. Uğur adamı stunlar stun.
Flash'ı yok, flash'ı yok.
Ultimi yanıcına girmeye çalışacak. Hayır.
diyorsun totem bu çalıda beyz atıyor.
Aha giremedi.
Gir gir Yumi'ye gir.
Öldü.
<laughs> Lol.
He, bu öldü, kaçamaz. Aa E yok. Bu ne oğlum, ulti bozdu salak.
<laughs> Yanlışlıkla E mi attı?
Flash'ı yok, flash'ı yok. Hiçbir Kaçamaz.
Nice.
Dragon gibi Dragon.
Ya çalmak için ulti atma.
Gel gel bu direkt alalım bak. Bu direk'e bayağı ölüm.
Bu arada Riven level yedi ama görüyorsunuz yani dikkatli ve düzgün
Bunlar ne yapıyor lan?
Ya sanki değişikler ya ben onlar.
oynadıktan sonra O T P bile direktmen ezebiliyorsunuz. Adam daha yeni level altı oldu, biz level sekiz olacak. iki level diff attık adama yani.
Tamam ben de yine gitmem lazım. Çok X P kaybediyorum. Kesemiyor ki adam beni.
Vur vur vur. Çalmaya oyna. Vur vur vur. Vur vur vur. Gel çal lan.
Çok gold vermiyor.
Aha baba gel.
Aha geliyor mu lan?
Aha kaldı lan. Ananı sikeyim baka. Gel.
Kanka videodayız.
Bunu görün bunu.
Ya,
Nasıl?
Aa öldünüz ki.
ya ama ne yapıyorsun?
Gel gel Serdar gel Serdar gel.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Öldünüz.
Oo arkası kaldı ha.
Vur vur oyna vur oyna vur. Sen oyna sen gel.
Portrait.
Serdar kardeşim. Ha.
Uğur öldün Uğur.
Açık Türkiye.
Gel gel gel.
Aha ikinci de kesti. Oğlum sen.
Gel kasıldı iyice. <laughs>
Ersin hasarın yok. Aa,
Ah.
Hasarım yok zaten.
doğmuyor doğmuyor.
Cana bak.
Biz daha bu Rengar'ı hayatta kesemeyiz.
altı level.
Uçar da niye almadın?
Oh, Mustafa hani e, Rengar geliyor. Bir de.
Abi. Hiç güleceğim yok ya. Vallahi hiç güleceğim yok ya.
Serdar totemli çalıda base atma, sen şu lane'i kesiyorum.
Ben de öyle yapıyorum.
Gel gel adam arkada. Çekmeye çalışıyor kanka. Kullandı. Gel gel.
Ay.
Şöyle bir ince detay vereyim. Ee, adamın E'sini çektikten sonra bir vuruş kala eğer siz ulti atarsanız çıkan kol direktman adamı vuruyor. F F attılar. Riven maçı bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı, yorumlara e, diğer matchup'ları da yazmayı unutmayın. İstediğiniz video matchup'ı çekebilirim. Teşekkür ederim tekrar.
Ya ben var ya.